Birlikte e, futbol oynayacağız. Fenerbahçe versus Beşiktaş orta seviye. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Beşiktaş diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Galatasaray maçında Gedson mükemmel kafa golü atmıştı arkadaşlar. O videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Video dedim de o maç maçı izleyin arkadaşlar. Evet. Fenerbahçe versus Beşiktaş başladı. Chico verdi pasını. Oosterwolde, Musrati, sekti ve Taç. Evet arkadaşlar, Oosterwolde. Oosterwolde verdi pasını Chico'ya. Chico. Fede, Gedson. Gedson alamadı. Yosiye, Yosiye aldı. Geçip pas. Musrati. Musrati pas. Salih. Musrati. Musrati koşamadı. Gedson. Gedson. Gedson aldı. Gedson gidiyor. Gedson. Ara pas. Rashica. Sekti ve kaleci vuruşu Livakovic. Livakovic verdi pasını Chico'ya. Chico. Aşağıda Rashica. Rashica alamadı. Rashica sekti ve Aşağıda Taç. Aşağıda Maxime pas. Maximin Chico'ya pas. Gedson alamadı. Rosier son anda Rosier yüksekten pas Immobile. Kafa pas verdi Salih. Verdi pasını Gedson'a. Gedson, Gedson kaptırdı. Immobile. Immobile kaydı ve düdük. Düdük arkadaşlar. Immobile'ye sarı kart verildi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Immobile kaydı ve gol diye. Ay arkadaşlar, özür dilerim valla. Gol demişim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çağlar, Fede, Fed, Tadiç'e, Tadiç. Marşal kalamadı. Gedson, Gedson alamadı şimdi Omakoli, Omakoli yüksekten pas. Yebic'e, Yebic, Yebic, ara pas, Immobile, Immobile alamadı arkadaşlar. Gedson sekti, Mert Müldür. Mert pas çıkıyor Fed. Szymański, Szymański kaptırdı. Salih, Salih ara pas. Rebic'e, Beşiktaş Ekçe geliyor. Beşiktaş Ekçe geliyor orta. Musrati kafa gol. El Musrati, El Musrati gol. yirmi altıncı dakika El Musrati.
El Musrati ve gol. El Musrati. El Musrati.
After twenty-six minutes, number twenty-one.
El Musrati. Kafa ve gol. El Musrati Beşiktaş ekti geliyor. Dur dedi ve etkili geldi ve El Musrati kafayı bir vurdu ve gol. Evet arkadaşlar, El Musrati. Çeko, Çiko ve başın çekti. İsmail, İsmail Yüksek. Ve başını aşağı verdi. Aşağı verdi Maximin. Maximin kaptırdı. Rusya'ya, Salih'e kaptırdı ve taç. Evet arkadaşlar, Maximin. Maximin pas aşağı verdi. Aşağı verdi. Evet başını Szymański. Musrati Szymański'ye kaydı. Musrati El Musrati Saka Szymański'ye kaydı arkadaşlar. Evet. Szymański'ye kaydım El Musrati. Evet arkadaşlar. Evet sayın seyirciler. El Musrati Saka dedi. Immobile de. El Musrati aldı. El Musrati yukarıdan pas ara. Rebic. Çekti olmadı. Şimdi Gedson. Gedson aldı. Gedson kalabalık içinde Gedson kaptırdı. Masuaku evet. Szymański gidiyor. Salih kaydı verdi. Gedson. Gedson gidiyor. Gedson mükemmel hareket. Gedson. İkinci gole geliyor mu? Gedson olmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Rosier. Evet arkadaşlar. Evet Mert. Mert yukarıdan pas. Yebic kafa. Gedson'a Gedson. Gedson. Ana pas. Musrati. Evet. Musrati. Salih evet.
There will be one minute added time.
kırk beş dakika attı bir. Evet. Rosier kaydı olmadı. Salih aldı. Düdük. Dev varsa arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devre arası. Evet şimdi maç başlayacak arkadaşlar. Immobile. Salih, Salih ve başına Musrati. Musrati. Yukarıdan pas. Immobile olmadı. Yebic. Evet. Evet.
Necip. Kaydı olmadı. Masuaku aldı. Ara pas. Immobile kaptırdı. Çeko, Szymański, Szymański. Fenerbahçe ilk geliyor ve offside oldu. Offside oldu. Offside. Offside oldu arkadaşlar. Evet. Evet, Mert. Necip'e, Necip. Pas verdi. Yoshi ara pas. Rashica, Rashica. Rashica kayı çalım. Rashica ara pas. Salih. Salih verdi pasını Yebic'e. Yebic. Yebic. Gedson'a pas. Gedson. Beşiktaş ekti geliyor bir. Evet. Şimdi Gedson. Gedson olmadı. Evet. Rosier. Rosier aldı. Rosier gidiyor. Ara pas. Rashica orta. Immobile. Immobile olmadı. Immobile Lukovic. Verdi pasını Mert bildi. Mert. Pas. Tadic. Dušan Tadic. Tadic. Szymański orta. Maximin. Mert. Son anda Mert. Rashica kafa pas. Immobile. Immobile kaptırdı. Gedson. Evet. Salih. Salih olmadı. Rashica aldı. Ara pas. Immobile. Beşiktaş ekte geliyor. Immobile dışarı. Evet arkadaşlar. Beşiktaş ekte geliyordu. Çağla, enge- Çağlar Söyüncü engelledi.
Substitution for Fenerbahce.
Evet. Fenerbahçe'den oyuncu değişikliği.
Coming on the field is
Szymański çıkıyor. Kuyut istiyor.
Rade Krunic.
Evet arkadaşlar. Musrati. Alamadı. Lukovic. Lukovic. Evet veremedi. Şimdi Rebic. Ara pas. Gedson'a. Gedson. Gedson kaptırdı. Salih. Salih alamadı. Ge Necip kaydı olmadı. Yoshi aldı. Ara pas. Musrati. Musrati pas. Masuaku. Masuaku. Evet. Evet arkadaşlar derken. Evet. Evet Salih aldı. Salih ara pas. Rebic'e. Beşiktaş ektiye geliyor. Rebic pas. Immobile koçu vuruş ve son an korner oldu arkadaşlar. Kaleci vuruşu demek istedim.
Number ninety-seven. Coming on to replace
Maximin çıkıyor. Cengiz diyor. Cengiz ünlü. Musrati. Musrati kaydı düdük.
Evet arkadaşlar. Sarı kart ve kırmızı kart. Yellow kart, sarı kart yedi ilk önce, sonrasında kırmızı kart. Red kart arkadaşlar. Evet. Musrati kırmızı kart yedi. Evet arkadaşlar. Musrati böyle kayarak Beşiktaş'ı on kişi bırakarak oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Musrati red kart yedi. Kırmızı kart. Evet. Ama Koli. Evet arkadaşlar. Necip kaydı. Salih Arapas. Evet arkadaşlar. Düdük. Evet arkadaşlar. Evet. Necibe sarı kart. Yellow kart. Necibe yellow kart verdi arkadaşlar sarı ile. Evet. Böyle kayış, böyle sarı kart sarı ile. Evet arkadaşlar. Musa El Musrati son daha önce ye, red kart yedi, kırmızı kart yedi Musrati. El El Musrati kırmızı kart yedi daha önce. Red kart yedi Musrati. Immobile yellow kart. <laughs> Necip de sağ yellow kart, sarı kart. Necip evet. Evet, Rusya kaydı olmadı, doksan altı dört. Evet. Immobile. Vuasata pas. Gedson. Gedson kaptırdı. Raşiksa. Murat Raşiksa. Murat Raşiksa gidiyor. Çalım. Murat Raşiksa. Pasına vermek istedi, vermedi ve maç bitti. Beşiktaş Fenerbahçe bir sıfır yenerek öne geçiyor arkadaşlar. Evet. Fenerbahçe iyi oynadı diye Fenerbahçe iyi oynadı diye teşekkür ederim. Ederiz Fenerbahçe arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada görüşürüz.